Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bir atama müjdesiyle karşınızdayız. Siirt Üniversitesi KPSS 50 ve 60 puanla lisans, ön lisans ve lise mezunu olmak üzere 31 memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından ve başvuru nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Öncelikle başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet girişi yapılarak online olacaktır. Başvurular başladı. Son başvuru tarihi de 22 Kasım'dır. Alım mülakatsız alımdır. Sadece KPSS puan üstüne göre olacaktır. Başvuru kılavuzu ve başvuru linki açıklamadadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi kadro dağılımına. Bir tane veteriner hekim, bir tane bilgisayar teknisyeni, bir tane tıbbi görüntüleme, bir tane elektrik teknikeri, bir tane sıhhi tesisat teknikeri, bir laborant, bir büro personeli, 2 lise mezunu temizlik görevlisi, 16 lise mezunu hayvan bakıcısı ve son olarak da 6 tane özel güvenlik programı ön lisans mezunu koruma ve güvenlik görevlisi olmak üzere 31 sözleşmeli personel alımı yapılacak. Gelelim şimdi görüntülü anlatım kısmına, kariyer kapısına giriyoruz ve kamu iş ilanları sekmesine tıklıyoruz. İlanlar karşımıza geliyor. Siirt Üniversitesi'ni bulup tıklıyoruz. Tüm detaylar ve şartlar bu sayfada yer almaktadır. Burayı detaylı bir şekilde okuyunuz. Yaş sınırı vardır. 35 yaş sınırı. Bazı kadrolarda 50, bazı kadrolarda ise 60 puan şartı vardır. Ona da dikkat edelim. İnceledikten sonra ilanın başına geliyoruz. Sağ tarafta başvuru var, basıyoruz. E-Devlet ile sisteme giriş yapıyoruz. Çıkan sayfada yine sağ üstte yeni başvuruya basıyoruz ve ilan karşımıza geliyor. Son başvuru tarihi 22 Kasım saat 12'dir. Ona da dikkat edelim. Başvura bastıktan sonra ilk olarak ilan detayları gelmektedir. Okudum diyerek devam ediyoruz. Kadro seçim var. Şartlarını sağladığımız kendimize uygun kadroyu seçiyoruz ve kadro detayları geliyor. Burayı da okuyarak devam ediyoruz. Ve başvuru adımları geliyor. Eksiksiz dolduruyoruz. İşlem tamam. Son olarak başvurularımda başvuru tamamlandı yazması da gerekmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Dediğimiz gibi başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Atamalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.